Merhabalar. Betonarme dersimize devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde kirişlerden bahsetmiştik. Betonarme kirişlerden bahsetmiştik. Betonarme kirişlerin tasarım esaslarından, üzerine gelen yüklerden vesaire bahsedip dersimizi bitirmiştik. Bugün örnek çözerek devam ediyoruz. Şekilde görülen döşeme sisteminde, betonarme yapıda C yirmi S dört yüz yirmi betonu kullanıldığından bahsediliyor. Akslar kirişlerin ortasından geçtiği bahsediliyor. Ayrıca G duvarın dört kilonewton bölü metrekare, yani pencereli bir duvar olduğundan bahsediyor. Bu durumda K iki yüz beş kirişinin donatısından otuz beş elli beş olan K iki yüz beş tali ikincil saplama kirişin donatısını istiyor. B şıkkında da K iki yüz on kirişinin statik sistem ve yüklerinin ne olması gerektiğini hesaplamamızı istiyor. İkinci kirişimiz otuza yetmişlik başka bir kiriş. Ee, şuradan başlıyoruz. Önce P D'yi hesaplıyoruz. P D ne demek? Döşeme yükü. bir nokta dört çarpı dört buçuk. dört buçuk neydi? on iki santim döşemenin on iki santim döşemenin <coughs> pardon on iki santim döşemenin e, sıfır nokta on iki çarpı yirmi beş eşittir üç kilonewton artı bir buçuk da kaplama artı sıva dediğimizde G sıfırı dört buçuk buluyorduk. Q sıfırda soruda verildiği üzere üç buçuk kilonewton bölü metre. Ee, buradan bir P döşeme yükü biliyoruz. P de on bir nokta dokuz kilonewton bölü metrekare. Döşemenin bir metrekaresinin ağırlığı ölü yükün katsayısıyla çarptığımızda, güvenlik katsayısıyla, hareketli yükü de bir nokta altı güvenlik katsayısıyla çarptığımızda döşeme yükü on bir nokta dokuz olarak bulunuyor. Önce yüklere bakalım. Neymiş? Ne, ne, ne istiyor bizden? Şimdi K iki yüz beş kirişinde ne var? Öncelikle kirişin zati ölü yükü var. Kendi yükü var. Kiriş hesabında şimdi e, şundan da bahsetmek istiyorum. Hem trapez yükten hem eşdeğer yükten hesapını yapacağız. Hem trapez yükün hem eşdeğer yükün ne kadar olduğunu bulacağız. Bizim aradaki çok bir fark olup olmadığını teyit edeceğiz.
Kiriş zati yükünde değişmiyor. sıfır nokta otuz beş çarpı sıfır nokta elli beş çarpı yirmi beş. yirmi beş neydi? bir metreküp betonun kilonewton cinsinden ağırlığıydı. Çarpı bir nokta dört eşittir altı nokta yetmiş dört kilonewton. Diğer tarafta da altı nokta yetmiş dört yapıyor. Ve üzerindeki döşemenin, e, yükünden. Bu döşemenin yükü nasıldı? Çizmemişim. Çizeyim. Şimdi bunlar altı nokta yetmiş bölü üç buçuk eşittir. Kaç yapar? ikiden küçük yapar değil mi? ikiden küçük yapar ise bunlar dal döşemedir. Eğer dal döşemeler, e, bizim kirişlerimize üçgen ve trapez şeklinde yüklenirdi. Dört bir kenarındaki kirişlere de ayrı ayrı yüklenmesi şeklinde, e, hesap edebiliyorduk biz bunları. Şuranın, e, yüksekliği L S bölü iki idi. L S bölü iki. Burası da aynı şekilde, burası açıortay olduğuna göre L S bölü iki şeklinde bir mesafesi vardı. O zaman bizim trapez yük şeklinde gösterebildiğimiz P D çarpı L S bölü iki dediğimizde döşemenin iki tane olduğundan neticede K iki yüz beşi hesapladığımıza göre hem bu taraftaki döşeme hem bu taraftaki döşeme bu kirişin üzerine binecek. iki çarpı P D çarpı L S bölü iki dediğimizde iki çarpı on bir nokta dokuz, on bir nokta dokuzu buradan alıyoruz. Çarpı üç buçuk kısa kenarın uzunluğu bölü iki dediğimizde kırk bir nokta yedi çıkıyor. Burada P M D toplam P yükünü hesapladığımızda kırk sekiz nokta kırk dört çıkıyor trapez yükte. Bunu bir de eşdeğer yüküne bakalım. Eşdeğer yaylı yük yaparsak, eşdeğer yaylı yük katsayısıyla çarparsak ne olur ona bakalım. Kiriş yükümüz, kiriş ölü yükümüz aynıydı. Trapez yükü eşdeğer yüke çevirdiğimizde eşdeğer döşemenin yükü iki çarpı iki tane olduğu için P D çarpı L S çarpı mü. Mü'yü nereden alacağız? Önce M'yi bulacağız. M kaçtı? sıfır nokta, e, pardon, altı yetmiş bölü üç elli dediğimizde bu döşemenin altı yetmiş bölü üç elli dediğimizde, e, bir nokta dokuz çıkıyor. Eşittir bir nokta dokuz. E, bu katsayımıza geliyoruz. Eşdeğer düzgün yaylı yüke dönüşüm katsayısı nasıl bulacağız?
Kaçtı? altı yetmiş bölü üç elli bir nokta dokuz. Hemen buluyoruz. bir nokta dokuz. bir nokta dokuz ise mü sıfır nokta dört yüz elli dört. Bu sıfır nokta dört yüz elli dördü alıp buraya yazıyoruz. iki çarpı on bir nokta dokuz çarpı üç buçuk çarpı sıfır nokta dört yüz elli dört. Burada da bunun sonucu otuz yedi nokta seksen bir çıkıyor. Toplam yük, kiriş yükü artı döşeme yükü kırk dört nokta elli beş. kırk dört nokta elli beş olduğuna göre bizim buradaki yükümüz kırk dört nokta elli beş. Eşdeğer yayılı yük yaptığımızda kırk dört elli beş, trapez yük yaptığımızda kırk sekiz nokta kırk dört. Arada evet dört birimlik bir fark var ama çok önemli mi? Birazdan göreceksiniz. Güvenlik katsayılarıyla vesaire çarptığımız için göz ardı edilebilir bir e, durum. Eşdeğer yayılı yüke çevirmek her zaman için daha pratik olabiliyor. Burada bu yükün, bu kirişin sağına ve soluna mesnetlerine nereye biniyordu? Sağ ve sol mesneti diğer kirişlere saplama kirişi olarak biliyordu. Bir V yükü bulalım. B şıkkında lazım olacak. Şimdi bulalım, orada kullanırız. Buradaki toplam yayılı yükün sağa ve sola eşit olarak yayıldığı simetrik olduğu için kabul edilir. O zaman P M D çarpı L bölü iki dediğimizde kırk dört nokta elli beş çarpı altı yetmiş uzunluk bölü iki, yarısı o tarafa yarısı o tarafa. yüz kırk dokuz nokta üç kilonewton bir e, yükümüz, kesme kuvvetimiz oluşur. yüz kırk dokuz nokta üç kilonewton. Bu kalsın, bunu B şıkkında tekrar kullanacağız. E, maksimum moment bulurken de P M D çarpı L kare bölü sekiz, Q L kare bölü sekiz. Üstteki yükümüz P M D ne kadar? kırk dört nokta elli beş. L ne kadar? altı yetmişin karesi bölü sekiz. Aradaki tek açıklıklı tek e, moment formülüyle bulabildiğimiz bir maksimum momentimiz var. Buradaki işlemin sonucunda iki yüz elli kilonewton metre çıkıyor. Bizim momenti biliyoruz. Kiriş genişliğini, kiriş yüksekliğini biliyoruz. O zaman ne yapalım? Kiriş genişliğimiz sıfır nokta otuz beş, kiriş yüksekliğimiz sıfır nokta elli beş. Pas payı ne kadardı? dört santim. O zaman sıfır nokta elli bir alabiliriz bunu. sıfır nokta elli bir aldığımızda bir M bir bir değeri bulmamız lazım. M bir bir değerinden tablodan K S'ye, K S'den A S'ye, A S'den donatıya gidecektik. M bir bir eşittir M D A bölü B V çarpı D kareden. Bu formülü döşemeler konusunda birkaç kez görmüştük. Hatırlıyorsunuzdur. Tablolarımızda da var aslında. Hemen bulayım.
Mesela tablomuzda nerede var? Hocam sınava geldik, unuttum formülü. Ha, burada yazıyor. M bir bir M D bölü B V çarpı D kare. Burada var. Burada var. Buradan tabloya gidiyoruz. K S'yi buluyoruz. K S'yi de getirip A S'ye yazıyoruz. Ve donatı alanı. Her şeyi veriyorum. Her şey var. Her şey elinizin altında. Yapmamak için neden yok. Dersi dinle, çalış, yap. Basit. Ne yaptık? iki yüz elli kilonewton bölüm iki yüz elli kilonewton metreyi bulduk. B V çarpı D'yi biliyoruz. B V ile D'yi. M bir biri de iki yüz elli bölü sıfır nokta otuz beş çarpı sıfır nokta elli birin karesi olarak alt tarafı parantez için almazsanız hesap makinenizde yanlış çıkar. iki bin yedi yüz kırk altıyı buluyorsunuz. iki bin yedi yüz kırk altıyı bulduktan sonra tablomuza geliyoruz. Tablomuzda S dört yüz yirmi C yirmi sütununda kaçtı? iki bin yedi yüz kırk altıyı buluyoruz. iki bin yedi yüz kırk altı. iki bin yedi yüz var. iki bin sekiz yüz doksan var. O zaman üç on sekiz ile üç yirmi iki arasında biz kaç alalım? üç on dokuz alalım. iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz doksan. Yaklaşık iki bin yedi yüz ile iki bin dokuz yüz arası. Bizim kaç? iki bin yedi yüz elli. Dörtte bir oranında artırılabilir. üç on sekiz, üç yirmi iki. Bir interpolasyon yaptığımızda yaklaşık üç on dokuz olur. K S'yi üç on dokuz alabiliriz. K S'yi üç on dokuz aldıktan sonra A S açıklık için K S çarpı M D A bölü D formülünden üç on dokuz çarpı iki yüz elli bölü elli bir. elli bir neydi? Faydalı yükseklik. Paspayı hariç kirişin faydalı yüksekliği. <clears throat> Burada da on beş nokta altmış dört santimetre kare bir donatı alanı buluyoruz. Demek ki kirişin açıklığında altta on beş nokta altmış dört santimetre karelik bir e, donatıya sahip olması gerekiyor. Gene tablomuza geliyoruz. Tablomuzda da e, ikinci sayfada, pardon, üçüncü sayfada yuvarlak demirlerin kesitleri var. Ne kadar donatı lazım bize? on beş nokta altmış dört. Şimdi bakıyoruz. Diyoruz ki on beş nokta altmış dört bizim kirişimizin alt boyu kaçtı? otuz beş. otuz beş santimde otuz beş santimde bir sıraya konacak en fazla demir sayısı on sekizlik demir olsa sekiz tane, yirmi ikilik demir sekiz tane. Küçüldükçe sayı artıyor. Bir sıraya daha fazla demir koyamazsınız. O zaman yaklaşık biz on sekizden maksimum sekiz, yirmiden maksimum sekiz. Bu kuralları da göz önünde bulundurarak buradan bir donatı seçeceğiz. Kaçtı donatımız? on beş nokta altmış dört. on altılık demirden bakalım. on beş nokta altmış dört.
Kaç olabilir? sekiz fi on altı. Hmm, sekiz fi on altı olabilir. on beş nokta altmış dört, on altı nokta sıfır sekiz. on sekize bakalım. on beş yirmi yedi olmaz. on yedi nokta seksen bir. Kaç? yedi tane. yedi tane on yedi nokta seksen bir alana sahip olur on sekizlik demir atarsak. yirmiliye bakalım. on beş altmış dört, on beş yetmiş bir. Aha, çok yakın. beş tane, beş tane yirmilik demir on beş nokta yetmiş bir olur. Nokta. Olur. Maksimum sayımızı da geçiyor mu? yirmilik demir otuz beş santimde maksimum sekiz olabilir. Biz kaç tane koyuyoruz? sekiz tane. Makul. Biz kaç tane koyuyoruz? beş tane. En fazla kaç koyabiliriz? sekiz tane. beş tane koyabiliriz. Seçilen donatı beş fi yirmi. Bu alt donatının üçte biri pilye olacak. Pilye olacak. Pilye olacaksa eğer beş fi yirmi dediğimizde beş bölü üç bir nokta altmış altı yapar. Bu da iki pilye, yaklaşık iki pilye yapılması anlamına geliyor. beş tane yirmilik donatı, ikisi pilye. Toplam alanı on beş nokta yetmiş bir. İki tane de montaj donatısı atıyorduk üst tarafa. iki fi on dört. Etriyesi ne olurdu? Bir önceki derslerimizde gördük. Şimdi bunu bir daha buraya girip e, fazladan kafa karıştırmış olmayalım. Etriyesi de fi sekiz taksim iki yüz elli diyebiliriz. Açıklıkta D bölü iki. D kaçtı? elli bir. Bölü ikiye yirmi beş nokta beş. Tamam o zaman. Yaklaşık iki yüz elli milimetreye de etriye koyarız sekizlik donatıdan. Mis gibi. Bunu da tablomuzdan buluruz. Bir sonraki sorumuzda göreceğiz. Daha basit şekilde anlaşılabilir. Donatımızı seçtik. Alt tarafta beş fi yirmi olacak. Çiziyoruz. Önce çizeceğiz. Ne yapacağız? Alt kirişi, kirişin altını, üstünü, sağdaki solundaki mesnetleri çizeceğiz. Üstüne donatımızı atacağız. Altına donatımızı atacağız. Alt donatı beş fi yirmi olacak. Üst donatı iki fi on dört açıklıkta. İki tane pilye demiştik ya. beş fi yirmi geliyor. İki tanesi yukarı gidiyor. Belli bir aradan sonra beş fi yirmi geliyor. İki tanesi yukarı gidiyor. O zaman mesnetteki donatımız ne olur? beş gelmişti. İkisi yukarı gitti, kaldı üç yirmi. Yukarıda ne vardı? Buradan dümdüz baştan başa gelen iki fi on dört vardı. iki fi yirmi de gelince iki fi on dört ve iki fi yirmi oldu. Sol tarafta, sağ tarafta aynı şekilde. Bu boy kesit. En kesitten bakalım. Açıklık en kesitine. Aşağıda beş fi yirmi var. beş fi yirmi donatımız var. Üstte iki fi on dört var. Etriyesi fi sekiz taksim iki yüz elli.
Mesnette, mesnette de altta beş vardı. Mesnete kadar ikisi pilyeye gitti. Kaldı üç. üç fi yirmi. Alt düz donatımız var. Üst tarafta da iki fi on dört montaj donatısı ve pilyeler var. iki fi yirmi de pilye var. Buradakiler gelirken hop geldi yukarı gitti. iki fi yirmi. Açıklık da alttaydı pilye. Mesnete geldiğinde üste gitti. iki fi yirmi. Gösterimi bu şekilde donatılarımızın K iki yüz beş kirişinin e, donatı seçimi, donatı yerleştirilmesi işlemi. Bunlar bu şekilde. B şıkkına bakalım. B şıkkında da K iki yüz on kirişi otuza yetmiş K iki yüz on kirişinden bahsediyor. Ee, burada biraz daha işin içine bütün yükler giriyor. Kirişin ölü yükü, döşeme yükü, duvar yükü, tekil yük hepsi var. Şimdi şuradan pardon şöyle düşünebiliriz. Ne diyoruz? K iki yüz onu bakıyoruz. Bu döşemenin yükü buraya geliyor. Bu döşemenin yükü buraya geliyor. Kirişin kendi ölü yükü var. K iki yüz beş kirişinin bu tarafında demiştik ki hani kesme kuvvetinin yarısı bu tarafta, yarısı bu tarafta olur. Yarısı var. Ve üzerindeki duvar yükü var. Hesaplayalım. Farklı kalemlerle yazmaya çalıştım. Daha net görülebilmesi için. Şöyle biraz büyütebilirim. Ee, kiriş altta siyahla gösterdiğim. Kiriş zati yükü mavi çizgiyle gösterdiğim. Hesabında mavi kalemle yazdım. Kiriş sıfır nokta otuz çarpı sıfır nokta yetmiş çarpı yirmi beş çarpı bir nokta dört yaklaşık otuz beş, sıfır nokta yetmiş çarpı sıfır nokta otuz çarpı otuz beş dediğimizde yedi nokta otuz beş kilonewton bölü metre. bir metre kirişin ağırlığı yedi nokta otuz beş kilonewton. Doğru mu? Geçtik. Başka ne var? Bu kirişin üzerinde duvar yükü var. Duvar yükü ne kadar? Kırmızıyla yazdım. bir bölü iki. Niye bir bölü iki ile çarptık? Demiştik yani bir önceki dersimizde duvar yükü üzerinde çift kanatlı kapı veya pencere olması durumunda bir bölü üç veya bir bölü iki oranında azaltılabilir. Azalttık bir bölü iki oranında. üç yirmi eksi sıfır yetmiş. Kat yüksekliğimiz neydi? Şurada vermiş. H K üç yirmi. O zaman kiriş yüksekliğimizde yetmiş olduğuna göre üç yirmi eksi sıfır nokta yetmiş. Net duvar yüksekliği çarpı dört. Gene soruda vermiş. Çarpı dört çarpı bir nokta altı hareketli yük olarak tanımlandığı için e, duvar yükünün yükü de yaklaşık bir metrede sekiz kilonewton olur.
Daha sonra döşemeye bakalım. Döşemeden gelen yüklere bakalım. Hangi döşemelerden? D iki yüz bir döşemesinden gelen üçgen yükümüz var değil mi? Üçgen yükümüz var. Ne kadardı? L S bölü iki yüksekliğindeydi. Eşdeğer e, yüke çevirme katsayısına baktığımızda, eşdeğer düzgün yaylı yüke dönüşüm katsayısına baktığımızda üçgen yükü eğer üçgenli P D eşdeğer P D E'ye çevireceksek P D çarpı L S bölü üç. Bu kadar. P D çarpı L S bölü üç. Zaten üçgenin ağırlık merkezi de üçte bir oranında altta ya hani. Alttan üçte bir oranında ya. İşte ondan dolayı üçe bölüyoruz. P D çarpı L S bölü üç dediğimizde on bir nokta dokuz çarpı üç buçuk bölü üç yaptığımız zaman on üç nokta seksen dokuzda döşemeden gelen yük var. Bunların hepsini topladığımızda bir yük buluyoruz. Ne yükü? Bizim bir metrekare, bir metre kirişin üzerindeki yayılı yük. yirmi dokuz nokta yirmi dört kilonewton bölü metre kadar. Bir moment bulalım. Maksimum momentimizi bulurken P L bölü on iki dediğimizde buradaki maksimum momentimizin e, yayılı yükten dolayı gelen yükümüz var. Bir. İkincisi Q çarpı L bölü sekiz dediğimizde K iki yüz beş kirişinin kendi yükü, kendi tekil yükünden dolayı oluşan moment. İkisini de topluyoruz. Bunu yaptık. E, K iki yüz beşi hesap etmemiştik. Onu da işte burada hesap ediyoruz. Momentte hesap ediyoruz. K iki yüz beş kirişi Q L bölü sekizden ve yaylı yükten gelen, P M D'den gelen, yaylı yükten gelen momentte Q L kare bölü on ikiden hesapladığımızda yaklaşık iki yüz elli kilonewton bölü metre geldi. Bir önceki A şıkkı da iki yüz elli geldi. Bu da iki yüz elli geldi. Tamamen tesadüf. İkisi aynı çıkacak diye bir şey yok. Her şey farklı çıkabilir. Bir de M G buluyoruz. Lambda K çarpı M P D dediğimizde lambda K'nın formülü G sıfır bölü P D çarpı artı sıfır nokta sıfır beş formülünden bulduğumuzda lambda K'yı sıfır nokta kırk üç buluruz. Yerine yazdığımızda M G sıfır nokta kırk üç çarpı iki yüz elliden M G'de yüz yedi nokta beş kilonewton metre çıkar. Ee, unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Kirişimiz otuza yetmiş bir kirişti. I X dediğimiz atalet momenti bir buçuk, yanlış hatırlamıyorsam bir buçukta kirişte böyle bir katsayı uyguluyorduk. bir buçuk çarpı B H küp bölü on iki dediğimizde yaklaşık yüz yirmi dokuz desimetre küp çıkar. I C dediğimiz kolona baktığımızda da kolonlarımız kırk beşe altmış olduğuna göre dört buçuk çarpı altının Küpü bölü on iki dediğimizde de kolona talep momenti seksen bir. Donatıyı bulma işini size bırakıyorum. Tabloyu kulun, kullanın, donatıyı bulun. Ne, nereden bulacaksınız? M P D'den iki yüz elli kilonewton metreye uygun bu kirişimiz için bir donatı bulmanızı istiyorum. Ne kadarlık bir donatı? iki yüz elli kilonewton metre ve açıklığa nasıl yapacaksınız? Önce M bir biri bulacaksınız. M bir bir çarpı M bir bir eşittir M D bölü B D kareden. Hatırlayın, tablomuzda vardı. M D bölü B V çarpı D kareden bir M bir bir bulacaksınız. M bir birden tablodan K S'ye gideceksiniz. Bir K S değeri seçeceksiniz. K S değerinden K S çarpı M D bölü D'den bir A S formülü, A S değeri bulacaksınız. A S donatı alanı. Donatı alanında gelip C yirmi sütunundan C yirmi sütunundan bir donatı alanı seçeceksiniz. Pardon, C yirmi sütunundan değil. Üçüncü sayfamızdaki yuvarlak demirlerin kesitlerinden A S'de kaç tane donatı atarız? otuz santim kirişe bu aradaki değerleri atlamadan, burayı atlamadan otuz santimlik kirişe kaç tane donatı konulabilir? iki yüz elli e, kilonewton metrelik moment karşılayabilmesi için. Bunu yapıp e, donatısını da bulunuz. altmış santimden büyük bir kiriş olduğu için gövde donatısı atmayı unutmayın. E, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.